BFZ Türk ekranlarından herkese mutlu günler efendim. Saatlerimiz 13'ü gösteriyor. Öğlen haberleriyle karşınızdayız. Evet sevgili izleyenler, bültenimize Cumhurbaşkanı'yla başlıyoruz. Şimdi İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları devam ediyor. 7 Ekim'den bu yana Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da kalıcı ateşkesin temini büyük önem arz ediyor dedi. Ateşkes ve insani yardımlarında Gazze'ye kesintisiz ulaştırılması hususunda İsrail yönetimine daha fazla baskı yapılması gerekiyor dedi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Hollanda Başbakanı Mark Rutte'yi Vahdettin Köşkü'nde kabul etti. Basına kapalı gerçekleşen kabulün ardından iki lider ortak basın toplantısı düzenledi.
Tabii ikili münasebetlerimizin geçmişi 400 yılı aşmaktadır. Görüşmelerimizde ülkelerimiz arasındaki çok boyutlu işbirliğini gözden geçirdik. İkili münasebetlerimizi daha ileri seviyelere taşıma kararlılığımızı teyit ettik. Ticari ve ekonomik ilişkilerimiz derinleşerek güçlenmeye devam ediyor. Hollanda, Türkiye'deki en büyük yabancı yatırımcı ülke konumundadır. Savunma sanayi, yeşil ve dijital dönüşüm ile enerji sektörlerinde tesis edeceğimiz yeni ortaklıklar bu hedefe ulaşmamıza yardımcı olacaktır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ortak basın toplantısında yaptığı açıklamada, Sayın Başbakan'la başta Gazze ve Ukrayna özelinde ortak güvenliğimizi ilgilendiren gelişmeler hakkında fikir alışverişinde bulunduk. Kalıcı ateşkesin temini büyük önem arz ediyor, dedi.
Kıymetli basın mensupları, Sayın Başbakan'la başta Gazze ve Ukrayna özelinde ortak güvenliğimizi ilgilendiren gelişmeler hakkında da fikir alışverişinde bulunduk. Gazze'de devam eden katliamların durdurulması ve kalıcı ateşkesin temini büyük önem arz ediyor. Ateşkes ve insani yardımların Gazze'ye kesintisiz ulaştırılması hususunda İsrail yönetimine daha fazla baskı yapılması gerekiyor.
Hollanda Başbakanı Mark Rutte ise Türkiye şu anda belirleyici bir rol oynamakta ve bunu yaparken de Gazze'deki durumu çözme çabaları sarf etmekte. Aynı zamanda Ukrayna'daki savaşla ilgili de çabaları var. Türkiye jeopolitik bir aktör. Gazze ve Ukrayna dahil tüm konuları detaylı konuştuk. 400 yılı aşkın ikili ilişkilerimiz var ifadelerini kullandı.
Türkiye şu anda belirleyici bir rol oynamakta.
Ve bunu yaparken de Gazze'deki durumu, Orta Doğu'daki durumu çözme çabaları sarf etmekte. Ve aynı zamanda Ukrayna'daki bu korkunç savaşla ilgili de çabaları var Türkiye'nin. O bakımdan siz burada önemli bir rol oynamaktasınız ve bu ihtilafları bir çözüme kavuşturma gayreti içindesiniz. Türkiye jeopolitik bir aktör. Türkiye'nin çok etkisi var. Sayın Cumhurbaşkanı ve kıdemli mesai arkadaşları çok saygı gören bir ekip. 400 küsur yılı aşan 2000 ilişkilerimiz var. 2022'de geldiğimde de bunları konuşmuştuk. Artı Türkiye Cumhuriyeti ile de 100 yıllık ilişkimiz var.
Şimdi CHP Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal sevgili izleyenler, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı önünde dün gece bir oturma eylemi başlattı. Sabaha kadar sürdürdü eylemini. Bu eylemde de Şanlıurfa ve Mardin'deki elektrik kesintilerine dikkat çekti.
Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal, Şanlıurfa ve Mardin'de yaşanan elektrik kesintilerine dikkat çekmek için dün akşam Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı önünde oturma eylemi başlattı.
Elektrik enerjisini kullanan bir insan hakkıdır. Hiç kimse bu haktan mahrum bırakılmamalıdır. Şanlıurfa üzerinde bugüne kadarki yapılmış olan elektrikler direkleri 1980'lerden kalma direkler, çürümüş olan tellerle elektrik dağıtımı yapılmaktadır ve bu sebepten dolayı sürekli elektrikler de kesilmektedir.
Her iki kentte de elektrik kesintileri nedeniyle vatandaşların mağdur edildiğini söyleyen Tanal, bu durumu protesto etmek için sabaha kadar bakanlık önünde oturma eylemi başlattığını vurguladı.
Ve elektrik idaresinin özelleştirilmesi neticesinde sonrasında özelleştiren firmada herhangi bir yatırım yapmadı. Aynı zamanda Enerji Piyasası Kurulu ve Bakanlık da herhangi bir denetim yapmadığı için Şanlıurfalılar bu elektrik kesintilerinden dolayı mağdurdur. Ve bu mağduriyetin bir an önce giderilmesi için adalet nöbetimiz halen devam etmektedir.
X hesabından oturma eylemi başlattığını duyuran Tanal, enerji bir insan hakkıdır. Hiç kimse bu haktan mahrum bırakılamaz, dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa Milletvekiliyim. Ve bugün 50'den fazla bana gelen telefonlarda vatandaşlarımızın elektrikleri kesik ve elektrik bir enerji, bir insan hakkıdır. Hiç kimse bu insan hakkından mahrum bırakılamaz. Bu mağduriyeti protesto etmek için sabaha kadar burada bakanlığın önünde sandalyemi koydum, oturma eylemine başladım.
Dün geceden itibaren oturma eylemini sürdüren Tanal, kahvaltısını bakanlık önünde vatandaşların getirdiği haşlanmış yumurta ve lavaş ekmekle yaptı.
Tanal oturma eylemini sabah saatlerinde sonlandırdı.
Saat 6'yı 10 geçiyor. Dün akşamdan beri başlatmış olduğumuz elektrik kesinti adalet nöbeti nedeniyle ve sabah oldu. Ve bugüne kadar seçim önceleri Şanlıurfa'da kronikleşen elektrik kesintileri hiçbir zaman bu kadar fazla yoğunlaşmadı. Ancak seçimlerde bittikten sonra elektrik kesintileri gerek Mardin'de gerek Şanlıurfa'da çekilmez bir hal aldı. Ve vatandaşlarımız sürekli mağdur ve sürekli beni arıyorlar. Burada siyasi iktidara şunu sesleniyorum. Seçim öncesinde vatandaşa vermiş olduğunuz sözleri tutun. Seçim öncesinde denildi ki biz Şanlıurfa'nın ve Mardin'in kronikleşen bu elektrik kesintilerinin çözümünü bulacağız ve kesintiler olmayacak, bu mağduriyete sona erecek. Ancak maalesef seçim bitti. Elektrik kesintileri sürekli devam ediyor. Şanlıurfalılar ve Mardinli kardeşlerimiz mağdur. Bu mağduriyetin takipçisi olacağız. Bu sorunun çözülünceye kadar mevcut olan bu mücadelemize devam edeceğiz.
Siverek'ten de üzücü bir haber geldi sevgili izleyenler. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde 25 yaşındaki fiziksel engelli genç girdiği suda boğuldu.
Olay, Siverek ilçesine bağlı Ortanca Kırsal Mahallesi'nde meydana geldi. Alınan bilgilere göre fiziksel engelli olduğu öğrenilen Mustafa Durdu, öğle saatlerinde yanında kimsenin olmadığı sırada serinlemek amacıyla girdiği su birikintisinden çıkamayarak boğuldu. Uzun bir zaman haber alınmayan Mustafa Durdu'ya ait elbiselerin su birikintisi yanında bulunması üzerine köylüler kendi çabalarıyla suda genci arama çalışması başlattı. Mustafa Durdu'ya ulaşamayan yakınları olay yerine jandarma ve AFAD'dan yardım istedi. Olay yerine arama kurtarma ve dalgıç ekipleri sevk edildi. Su birikintisinde yapılan arama çalışmaları sonucu Mustafa Durdu'nun cansız bedenine ulaşıldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.
İsias Otel davasının ikinci duruşmasının yeni bilirkişi raporu istenmesine karar verildi sevgili izleyenler. Duruşma sırasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Ünal Üstel ile sanık avukatı arasında tartışma yaşandı. Üstel bazı iddialarda bulunan sanık avukatına da yalan söylüyorsun diyerek tepki gösterdi.
6 Şubat depreminde yıkılan ve 72 kişiye mezar olan İsias Otel davası ile ilgili duruşma yapıldı.
Adıyaman 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde saat 10'da başlayan ve saat 18.15'te sona eren duruşmada mahkeme heyetinin ara kararıyla tutuklu sanıklar Ahmet Bozkurt, Mehmet Fatih Bozkurt ve Erdem Yıldız'ın tutukluluk halinin devamına karar verildi.
Ara kararlar genel itibariyle bugünkü öngörülerimize uygun bir şekilde çıktı. Öncelikle tutuklu sanıklar Ahmet Bozkurt, Mehmet Fatih Bozkurt ve Erdem Yıldız'ın tutukluluk hallerinin aynen devamına karar verildi.
Tutuksuz sanıkların adli kontrollerin devam etmesine karar verildi.
Bozkurt ailesinin yine SEGBİS yoluyla online olarak duruşmaya bağlanması noktasında karar verildi. Buna karşın Erdem Yıldız'ın kendisinin de mahkemede hazır bulunma isteğini belirtmesi üzerine gelecek celse mahkemede hazır bulunmasına karar verildi.
Mahkeme ayrıca dosyayı yeniden bilirkişi heyetine tebliğ edildi.
Davayı 12 Haziran 2024 tarihine saat 10'a erteledi. Şu da konuşuldu karardan sonra 12 Haziran tarihi itibariyle bu bilirkişi raporunun hazır olması olasılığı zayıf. Yani bu beklenmiyor ancak arkası bayram ve sonrası da tatil olduğu için mahkeme oraya en azından mevcut diğer işlemlerin, usulü işlemlerin devamıyla alakalı bir duruşma yapmak üzere 12 Haziran tarihini belirledi.
Davanın bundan sonraki duruşmasının 12 Haziran 2024 tarihinde saat 9'da görülmesine karar verildi.
Son yıllarda yükselen enflasyon nedeniyle vatandaşlar geçinmekte zorlanıyor sevgili izleyenler. Bizler de BFZ Türk ekibi olarak vatandaşa geçinebiliyor musunuz diye sorduk. Yanıtlar ise haberimizde.
Herkes kafasına göre zam yapıyor.
Maaş alıyoruz, daha almadan biz bitiriyoruz. Daha almadan biz bitiriyoruz. Daima borçluyuz.
Yani hep ekonomik sıkıntı, her konuda olumsuz şeyler yaşayacağız yani.
Türkiye'nin çok uzun bir süredir yüksek enflasyon sorunu var. Yüksek enflasyonun varlığı faizlerin de yüksek olmasına yol açıyor.
Bizim beklentimiz ekonomi üzerinde enflasyonun düşmesidir. Muhalefet Sayın Cumhurbaşkanımız bize söz vermişti. Ben vatandaşımı kesinlikle ezdirmeyeceğim ve enflasyonun altına düşürüp de ben rahatlığa kavuşturacağım demişti. Hani o sözler, hani o verilen vaatler nerede kaldı? Kimse kusura bakmasın. Ben şu anda evimde vallahi billahi zor geçiniyorum.
Yani şu an ekonomik durum ortada. Enflasyon, Türkiye'nin enflasyonu ortada zaten. Tabii o açıkladıkları enflasyon başka. Yani gerçek enflasyonu biz de biliyoruz.
Valla düşünüyoruz ama ne yapalım, elimizde bir şey gelmiyor ki.
Neden peki?
Neden peki işte maaş alıyoruz. Daha almadan biz bitiriyoruz. Daha almadan biz bitiriyoruz. Daima borçluyuz.
Son birkaç yılda enflasyonun temel nedeni TL'nin yüksek dış değer kaybı yaşaması. Bu da Türkiye'de yaşam koşullarını bir hayli zor duruma getirdi. Peki vatandaş geçinebiliyor mu?
Ya ben böyle çok etkilendiğim söylenemez ama sırf ben etkilenmiyorum diye bazı şeyleri göz ardı etmek yanlış olur. Geçinemeyen dünya kadar insanlar var. Hani bu dönemde geçinilmesi gerçekten çok zor bir döneme gelmişiz.
Emekliyim, kiradayım. Başka bir gelirim yok. Onun için zor şartlarda geçiniyorum.
Yani hayatı çok zor şartlar altında yaşam mücadelesi ve kendi ayaklarım üzerinde durmaya çalışıyorum. Geçim çok zor. İdaremi biliyorum. Ama nereye kadar idare edeceksin?
Malum her şey ortada yani Türkiye'nin durumu ortada. Ülke zor durumda zaten. Ülkenin yanlış yönetimiyle herkes perişan durumda. Yani geçim hiç yok.
Haliliye Belediyesi tarafından ilçenin farklı noktalarına kurulan 3 adet sıfır atık market ile vatandaşlar yeni dönüştürebilir evsel atıklarını topluyor. Kart sisteminin uygulandığı market ile vatandaşların aldıkları puan karşılığında temizlik ürünleri veriliyor.
Haliliye Belediyesi'nin Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı kapsamında hayata geçirdiği Sıfır Atık Projesi'nin bir parçası olan Sıfır Atık Marketlerle geri dönüşüm atağı sürüyor. Temizlik İşleri Müdürlüğü bünyesinde yürütülen Sıfır Atık Projesi ile ilçenin farklı noktalarına kurulan geri dönüşüm kutuları aracılığıyla vatandaşların geri dönüşüme katkı sağlaması hedefleniyor. Devteşti Mahallesi'nde bulunan Şehit İbrahim Halil Yıldırım Parkı, Şair Nabi Mahallesi'nde bulunan Buluntu Hoca Parkı ve Ahmet Yesevi Mahallesi'ne kazandırılan sıfır atık marketlerle ise vatandaşların geri dönüşüme katkı sunacak atıklarını getirerek teşvik edilmesi sağlanıyor. 3 adet sıfır atık markette uygulanan kart sistemiyle vatandaşlar getirdikleri dönüştürülebilir atıkların ağırlığı karşılığında kendilerine verilen karta yüklenen puanlarla alışveriş yapıyor. Temizlik ürünleri başta olmak üzere çeşitli hediyelerin verilmesiyle sıfır atık marketleri olan teşviğin artırılması amaçlanıyor. Böylece vatandaşlar evsel atıklarının dönüştürülmesine katkı sağlarken her gün yüzlerce kilo kağıt ve bitkisel atık yağ geri dönüşüme kazandırılıyor.
Öte yandan Temizlik İşleri Müdürlüğü tarafından toplanan atıklar daha sonra ise ayrıştırılmak üzere atık dönüşüm merkezine götürülüyor. Sıfır atık marketlerde daha temiz bir çevre için çalışmalar hummalı şekilde sürüyor.
Şimdi sırada filmleri aratmayan bir kaza var sevgili izleyenler. Mardin'in Midyat ilçesinde ilk kazayı kıl payı atlatan kadın ile çocuk saniyeler sonra ikinci kazada kamyonetin çarpması sonucu ağır yaralandı. Kaza anı da güvenlik kamerasına bakın nasıl yansıdı.
Mardin'in Midyat ilçesinde ilk kazayı kıl payı atlatan kadınla çocuk, saniyeler sonra ikinci kazada kamyonetin çarpması sonucu ağır yaralandı. Edinilen bilgilere göre Midyat-Mardin yolunda bir kadın beraberindeki iki çocukla yolun karşısına geçmek istediği sırada otomobilin çarpmasını kıl payı atlattı. Bu durumun ardından kadın yanındaki çocukla yolun karşısına geçmek istediği sırada kamyonetin çarpması sonucu ağır yaralandı. Kaza anı güvenlik kamerasınca kaydedilirken yaralılar olay yerine sevk edilen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Midyat Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Kazayla ilgili inceleme sürüyor.
Şimdi hava sıcaklıkları arttı sevgili izleyenler. Uzmanlar da kene uyarısı yapıyor. Halk sağlığı uzmanı Doktor Nilay İçkili de hava sıcaklıklarının artmasıyla birlikte Kongo kanamalı ateş vakalarına karşı da vatandaşları uyardı.
Hava sıcaklıklarının artmasıyla birlikte Kırım Kongo kanamalı ateşi vakaları da görülmeye başlandı. Bingöl'de geçtiğimiz yıl 32 kişiye Kırım Kongo kanamalı ateşli tanısı konmuş ve bunlardan biri hayatını kaybetmişti.
Bingöl'de 2023 yılında kayıtlara göre 32 kişi Kırım Kongo kanamalı ateş hastalığı tanısı almış ve bu kişilerden ne yazık ki bir tanesi hayatını kaybetmiştir. 2024'ün henüz başında Nisan ayında olmamıza rağmen şu anda bir kişi Kırım Kongo kanamalı ateş hastalığı tanısı almıştır. İki de şüpheli pozitif vardır.
Ülkemizde de son günlerde karşılaşılan vakaların ardından Bingöl İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı Toplum Sağlığı Merkezi'nde görevli halk sağlığı uzmanı Doktor Nilay İçkili vatandaşları uyardı.
Keneyi vücuttan ne kadar hızlı bir şekilde ayırırsak kişiye hastalığın bulaşmasını da o derece engellemiş oluyoruz. Bu nedenle mümkünse temas fark edildiğinde kenenin vücuttan uzaklaştırılması gerekmektedir.
Keneyi bir iki denemeden sonra çıkaramadıysak, tekrarlayan denemelerle keneyi patlatmamak için hızlıca bir sağlık kuruluşuna başvurmalıyız. Sağlık kuruluşlarında kene profesyonel aletlerle vücuttan ayrılır.
Bahçe ve piknik alanlarına gidilirken açık renk kıyafetlerin tercih edilmesi gerektiğini belirten İçkili konuşmasını şöyle sürdürdü.
Özellikle bağ, bahçe, orman, piknik alanlarına gidildiği zaman kenenin görülebilmesi için açık renk kıyafet giyilmesi, yine kenenin vücuda temasını engellemek için pantolon paçalarının çorapların içine konması ve bu etkinliklerden sonra özellikle çocuklarda kene teması açısından tüm vücut kontrollerinin sağlanması çok önemlidir. Özellikle kulak arkası, koltuk altı, diz arkası, kasık bölgelerinde kene gizlenebildiği için bu yerlere tekrar tekrar önemli bakılması gerekir.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde nereden geldiği belli olmayan arılar da sanayideki iş yerlerine bastı. Arıların baskınına çalışırken yakalanan esnaf da neye uğradığını şaşırdı.
Olay, Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesindeki küçük sanayi sitesinde yaşandı. Bölge esnafı her zaman olduğu gibi sabah sanayiye giderek iş yerlerini açtıktan sonra çalışmaya başladı. İş yerinde çalışan esnaf gökyüzünden bulut şeklinde bir karartı olduğunu gördü. Yaklaşan karartıya dikkatlice bakan esnaf binlerce bal arısının kendilerine doğru geldiğini fark etti. İlk şoku atlatan esnaf dışarı kaçarak arı sokmalarına karşı kendilerini korumaya çalıştı. Sanayi esnafı iş yerlerini istila eden arılardan kurtulmak için her yolu denedi. İlk önce ateş yakıp duman yakarak arıları uzaklaştırmaya çalışan esnaf bunu başaramayınca bu defa hava tabancasıyla arılara müdahale etti. İş yerlerine hava sıkan esnaf arıların dışarı kaçmasını sağlamaya çalıştı. Bunun da işe yaramadığını gören esnaf bu defa tazyikli suyla arıları uzaklaştırmaya çalıştı. Yaklaşık 2 saat mücadele eden esnaf sonunda arılardan kurtulmayı başardı. Sanayi esnafı Halil Ölmezler, geçen yılda aynı şekilde arıların baskınına uğradıklarını söyledi.
Ben Halil Usta, Ceylanpınar sanayi esnafıyım. İş yerinde çalışırken aniden bulut şeklinde arıların geldiğini gördük. Neye uğradığımızı şaşırdık. Ondan sonra kendi imkanlarımızla onlara da zarar vermemek için bir hafif bir duman yaptık onları uzaklaştırmak için. O şekilde yani bizi de rahatsız ettiler. Çünkü iş yapamaz olduk burada. Aynı şekilde geçen yıl da bunu yaşadık. Nereden geliyorlar, ne şekilde geliyorlar bilmiyorum.
Şimdi toz taşınımı sevgili izleyenler hem Türkiye'de hem de dünya genelinde oldukça yaygınlaşmaya başladı. Tabii uzmanlar da uyarılarda bulunuyor. Cilt uzmanı Selin Alpar da toz taşınımının etkili olduğu bu günlerde mecburi olmadıkça dışarı çıkılmamasına dikkat çekerek tozun ciltte kızarıklığa neden olabileceğini de söyledi.
Kronik rahatsızlığı olanlar dışarıya mümkün olduğunca çıkmasın.
Kuzey Afrika'dan gelen toz bulutu taşınımı depremin vurduğu Hatay'da etkili olmaya devam ediyor. Meteorolojiden yapılan duyuruda toz bulutu taşınımı 26 Nisan Cuma günü gece 12'de sona ereceğini açıklandı. İskenderun Körfezi'nde ve şehir merkezinde etkili olan toz bulutunun sağlık açısından olumsuz yanları görülüyor.
Normalde cilt bakımları cilt kendi 28 günde bir yeniler. Fakat bu zaman zarfında 20 günde bir cilt bakımını yapabilirler kişiler.
Alerjik astımı ve kronik rahatsızlığı olanların bu havalarda dikkatli olmasını ifade eden cilt uzmanı Selin Alpar, mecburi olmadıkça dışarı çıkılmaması konusunda uyarıda bulundu.
Kronik rahatsızlığı olanlar dışarıya mümkün olduğunca çıkmasın. Hiç kimsenin de çıkmamasını tavsiye ediyoruz. Aynı zamanda bu toz bulutu cildi kirletip gözenekleri tıkayacağından dolayı bu zamanda kişilerin cilt temizliğine daha çok dikkat etmesi gerekir.
Cilt uzmanı Selin Alpar, Kuzey Afrika'dan gelen toz taşınımının ciltte kızarıklığa ve alerjiye neden olabileceğini belirtti.
Kuzey Afrika'dan gelen bu toz taşımız maalesef ilçemizde de etkili olmuştur. Ciltte kızarıklık, hassasiyet ve alerjiye neden olabilir. Aynı zamanda alerjik astım olanlarınkini de tetikleyeceği için kronik rahatsızlığı olanlar dışarıya mümkün olduğunca çıkmasın.
Tayvan'da sevgili izleyenler 3 Nisan'da meydana gelen 7.2 büyüklüğünde bir deprem yaşanmıştı. O depremin ardından bir kez daha sallandı Tayvan ve Tayvan'ın doğusunda bulunan şehirlerde 6.1 büyüklüğünde bir deprem daha yaşandı.
Tayvan, 3 Nisan'da meydana gelen 7.2 büyüklüğündeki depremin ardından bir kez daha sallandı. Merkezi Huilan şehri olarak belirlenen depremin büyüklüğü 6.1 olarak açıklandı. Yerel saatle 02.21'de yaşanan sarsıntı Taşkent, Taipei ve çevre illerde de hissedilirken can ve mal kaybı ile ilgili henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Huilen'de 3 Nisan'da yaşanan 7.2 büyüklüğündeki depremde en az 17 kişi hayatını kaybetmiş, 1000'den fazla kişi ise yaralanmıştı.
Spor haberiyle devam ediyoruz sevgili izleyenler. Trendyol Süper Lig'in 34. hafta mücadelesinde Adana Demirspor ile Galatasaray karşı karşıya geldi. Mücadele 3-0'lık Galatasaray galibiyetiyle sona erdi.
Trendyol Süper Lig'in 34. hafta mücadelesine Yukatel Adana Demirspor'la Galatasaray karşı karşıya geldi. Mücadele 3-0'lık Galatasaray galibiyetiyle tamamlandı. Konuk ekibe galibiyeti getiren golleri 53. dakikada Hakim Ziyech, 64. dakikada Kerem Demirbay ve 90+1. dakikada Mauro Icardi kaydetti. Galatasaray'da gol perdesini açan Hakim Ziyech, golünü ceza sahası dışından yaptığı vuruşla buldu ve bu sezon sarı kırmızılı formayla attığı 4 golü de ceza sahası dışından bulmuş oldu. Ev sahibi Yukatel Adanaspor'da mücadeleye ilk 11'de başlayan Semih Güler, maçın 11. dakikasında sakatlandı ve maça devam edemedi. Sedye ile sahayı terk eden oyuncunun yerine Jovan Menev oyuna dahil oldu. Yukatel Adana Demirspor karşısında sahneye çıkarak golünü bulan Mauro Icardi, bu sezonki 21. golünü attı ve 20 gollü Edin Dzeko'yu geçerek gol krallığı yarışının zirvesine yükseldi. Ligde liderliğini sürdüren Galatasaray, Yukatel Adana Demirspor karşısında aldığı galibiyetle birlikte ligde çıktığı son 15 maçta 15 galibiyet almış oldu. Sarı Kırmızılılar lig tarihinde bunu başaran tek kulüp olarak tarihe geçti. Galatasaray son puan kaybını 16. haftada Elektronik Manufacturing Servis Yapı Sivasspor'la 1-1 berabere kalarak yaşamıştı. Bu sezon Trendyol Süper Lig'de 93 puana ulaşan Galatasaray, 3 puanlı sisteme geçilen 1987-88 sezonundan bu yana bir sezondaki en yüksek sayısına ulaştı. Bu sonuçla birlikte Galatasaray puanını 93'e yükseltti ve Trendyol Süper Lig'deki liderliğini sürdürdü. Yukatel Adana Demirspor ise 41 puanda kaldı.
13 bültenini burada noktalıyoruz efendim. Saatlerimiz 17'yi gösterdiğinde tekrar birlikteyiz. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Kime desem derdimi ben bulutlar, bizi dost bildiklerimiz vurdular. Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? Söyleyin memleketten bir